Merhaba, ben Murat Zengin. Bu hafta piyasalar çok hareketliydi. Doların altının bir anda yükselişi piyasalarda panik havası yarattı. Ekonomistler yükselişin daha da devam edeceğini öngörüyorlar. Bakalım durum ne olacak? Peki döviz ve altının yükselişi emlak sektörüne nasıl yansıyacak? Emlakta neler olacak? Gelin birlikte inceleyelim. Konuya başlamadan önce emlakla ilgili haftalık gelişmeleri takip edebilmek için abone olmayı, paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Öncelikle Temmuz'da konut satışlarında neler olmuş, kredili konut satışları ne durumda ve gelecekte neler olabilecek bunları inceleyelim. Temmuz ayı konut satışlarına baktığımızda yüz kırk bir binin üzerinde satışla geçen yılın aynı ayına göre yüzde bin artış gösterdi. Konut satışlarında ilk üç şehir yine İstanbul, Ankara ve İzmir oldu. Kredi faizlerinin düştüğü bir Haziran'dan itibaren kredili konut satışları iki yüz elli bini geçti. Temmuz'da kredili konut satışlarında durum böyleydi. Şimdi bir de konut kredilerindeki son duruma bakalım. Kamu bankaları geçtiğimiz hafta ikinci el konutlar için konut kredi faiz oranlarını sıfır seksen yediye yükseltmişti. Vadeyi de yüz yirmi aya düşürmüştü. Ama Perşembe günü aldığım bir habere göre Cuma gününden itibaren sıfır ya da ikinci el konut ayrımı yapılmaksızın krediler yüz yirmi ay için sıfır seksen yediye, yüz seksen ay için ise sıfır doksan dokuza yükseltildi. Ayrıca on iki aylık taksit ertelemesi de her iki seçenek için kaldırıldı. Kredi faizlerindeki artış önümüzdeki günlerde de sürecektir. Düşük faizli kredi kullanmak artık biraz hayal. Peki bundan sonra ne olacak? Konut ihtiyacı olanların yanı sıra konuta yatırım yapmak isteyenler de düşük faizi fırsat bilerek yatırımlarını konuta yaptılar. Peki bu yatırım yapanlar zarar mı etti? Bunun cevabını birazdan vereceğim. Ama öncelikle şimdiden sonra konut piyasasında neler olur? Fiyatlar düşer mi yoksa yükselir mi? Buna bakalım. Öncelikle dövizin yükselişi inşaat maliyetlerini arttıracağından sıfır konutlar ucuza satılmak istense bile bu pek mümkün olmayacak. İkinci el konuta mecburi talep devam edeceğinden ikinci ellerde de fiyat düşer demek biraz zor. Son günlerde ekonomistlerin fiyatlar düşüyor, daha da düşecek söylemleri pek de gerçeği yansıtmıyor. Düşüyor dedikleri fiyatlar Haziran itibariyle fiyatlarını aşırı yükseltmiş mal sahiplerinin ve inşaat firmalarının konutları. Önceki videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi aşırı fiyatlandırılmış mülkler piyasada işlem görmedi. Evlerini satamayan mal sahipleri de fiyatlarını düşürmek zorunda kaldı. Yani şu anda fiyatlar düşüyor denilen durum bu. Ekonomistlerin konut tahminleri pek tutmuyor. Temmuz'da satışlar çakılır, Haziran'daki gibi satışları görmemiz imkansız söylemlerine rağmen Temmuz'da da satışların çok yüksek olduğunu birlikte gördük. Hep söylediğim gibi emlağı emlak uzmanlarından takip etmenizi öneririm. Emlak piyasasının içerisinde olan aktif satış ve pazarlama yapan uzmanlara kulak vermek, emlak alacaklar ve emlak satacaklar için daha faydalı olacaktır. Gelelim konut kredisiyle yatırım yapan yatırımcılara. Bununla ilgili detaylı açıklama yaptığım video şu anda burada çıktı.
Bu videoyu izleyip incelemenin ne sonuçlar verdiğine bakarsanız krediyle yatırım yapanların kar mı ettiğini yoksa zararda olduklarını göreceksiniz. Emlakla ilgili aklınıza takılan tüm sorular için bana ulaşabilirsiniz. Bu videoyu bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi emlak alırken ya da emlak satarken bölgesinin uzmanı gayrimenkul danışmanlarından hizmet alın. Bölgesinde uzman gayrimenkul danışmanları size para ve zaman kazandırır. Sağlıcakla kalın.